Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomuzda sova ok taktiklerini sizlere gösterdim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bu ok için şuradaki mini box'ın hemen şu köşesine kendimizi vermemiz yeterlidir.
Şurası.
Ondan sonra şu çizginin hemen eğimimizi koyup sekme bir yük full.
İleriyi tarıyorum.
Eğer okumuzu atarsak okumuz A site arkasına gidecektir. Bu ok bazen buraya bazen de şu köşeye gidebiliyor.
Şurası. Şurası.
Bunu siz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin elinizde kalan bir şey. Evet dostlar, sıradaki okumuzdayız. Bu okumuzu C T'den A site açacağız. Eğer siz B site'daysanız, rakip takım A giriyorsa bu güzel bir info almanıza yarayacaktır arkadaşlar bu ok. Bunun için şuradaki banka kendimizi yaslıyoruz.
Şurası.
Yasladıktan sonra elimize bıçağımızı alıp şu okumuzun ucunu böyle ayarlıyoruz. Ondan sonra çift sekme full güçle okumuzu bırakıyoruz ve gerisini kendimiz görelim.
İleriyi tarıyorum.
Okumuz geliyor, buradan çarpıyor, buradan sekiyor ve oraya konuyor. Ve bu da site'deki düşmanların infosunu almak için bayağı yararlı bir ok. Evet, sıradaki okumuzdayız. Bu ok için hemen şuraya gelmemiz yeterlidir.
Şurası.
Bu okumuz arkadaşlar A site'dan B site Heaven'a gidebilecek bu ok.
Şurası.
Ama bunun ayrını yapmanız lazım. Eğer ne bir aşağı ne bir yukarı yaparsanız okunuz sekip başka yerlere gidecektir. Bunun için hemen kendimizi şu köşeye yaslıyoruz. Hemen şu şok okumuzu şöyle ayarlayıp yük bir, aman sekme bir, yük full de ateşlersek eğer arkadaşlar okumuz hemen şöyle mesela gösterelim.
İleriyi tarıyorum.
Şu yukarıdan çarpıp buraya düşecektir.
Şurası.
Zaten okun konumu şuraya kadar geliyor.
Şurası.
Yani bacağı geçtiği için düşman takımın konumunu görülecektir. Evet arkadaşlar, sıradaki okumuzdayız. Bu ok aşırı atması, hizalaması zor ok ama attığımızda aşırı O P bir ok oluyor. A site'den B site arkasına atacağınız bir ok. Bunun için şuradaki mini box'ımızın hemen üzerine çıkıp kendinize şu köşeye yaslamamız yeterlidir.
Şurası.
Ondan sonra Direkt şu cross'umuzun alt çizgisini şu çizgiye bağlıyoruz. Eğer biraz sağa biraz sola, sola kayarsa okumuz gitmeyecektir arkadaşlar. Ondan tam hizalamamız yeterlidir. Çift sekme çift yük.
Görüş sağlıyorum.
Ateş ettikten sonra okumuzun böyle geliyor ve gittikten sonra hemen gösterelim sizlere. Okumuz şu köşeye çarpıyordur arkadaşlar.
Şurası.
Evet arkadaşlar, daha deminki attığımız okun aynısını açacağız yine ama bu sefer çift güç çift sekmede açacağız ve bu ok mid'e gidecek. B site arkasına değil de mid'e gidecek. Bunun için mini box'ımızın üzerine çıkıyoruz. Ondan sonra şöylemesine elimizi ayarlayıp çift sekme çift göçte okumuzu bırakıyoruz.
İleriyi tarıyorum.
Okumuz mid'e gitmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A'ya atabileceğimiz iki oku göstereceğim ve bu okun ikisi de A site arkasında A lobby gösterecektir arkadaşlar bize. Bunun için ilk okumuz için şu köşeye kendimizi verip şu köşeye yük full'de okumuzu atıyoruz.
İleriyi tarıyorum.
Diğerini direkt buradan şuraya atıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Ve okumuzun ilki şuraya, şu köşeye, diğeri de buraya gitmiştir arkadaşlar.
Şurası.
Bence bayağı O P oklar. Evet dostlar, sıradaki okumuzdayız. Bu okumuz aşırı basit bir ok ama yanı sıra basitliğinin yanı sıra aşırı da O P bir ok. Bunun için direkt şu köşeye, şu köşeye kendimizi yaslıyoruz.
Şurası.
Elimizi okumuzu alıp şuradaki burnunun tam üstüne eğim alıp şurada bırakıyoruz. Ondan sonra sekme sıfır büyük bir de okumuzu atarsak eğer okumuz A Heaven'a gitmiştir arkadaşlar.
İleriyi tarıyorum.
Evet arkadaşlar, sıradaki okumuzdayız. Bu oku A lobby'den A site arkası, A site arkası diyeyim. A ekranları atacağız arkadaşlar.
Şurası.
Bunun için box'ımızın şu köşesine eğim almamız yeterlidir. Tamam şöyle. Tamam. Ondan sonra elimize okumuzu alıp okumuzun barımızın ikinci çizgisini şuradaki siyah köşeye dayıyoruz arkadaşlar ve biraz daha yukarı al- alırsak eğer süper olacaktır. Sekme sıfır büyük bir de okumuzu atıyoruz ve okumuz A ekranlara gitti arkadaşlar.
İleriyi tarıyorum.
Evet arkadaşlar, sıradaki okumuzdayız. Bu okumuzu B side atacağız. Eğer siz daha A side'dan yeni, yeni dönüyorsanız bu okumuz bayağı işe yarayacak. Hemen şu çizgiye gelip Şuradaki ışığın tam üstüne şöyle eğim alarak duvarı kendimize yaslıyoruz. Ondan sonra flash'ımızın ucunu şöyle ayarlayıp sekme sıfır yük full atarsak eğer okumuz B side'a düşecektir.
İleriyi tarıyorum.
Evet arkadaşlar, aynı okumuzun bir değişiğini atacağız. Aynı okumuz ama farklı yerden atacağız. Bunun için direkt şu duvara kendimizi veriyoruz. Verdikten sonra sekme çubuğumuzu şu balkonun şu ucuna ayarlıyoruz. Ondan sonra yükümüz iki, sekmemiz sıfırda okumuzu at-, atıyoruz ve okumuz aynı yere düşecek.
İleriyi tarıyorum.
Okumuz burada. Evet dostlar, sıradaki okumuzdayız. Bu okumuz için hemen şuradaki çizgiye eğim almamız yeterlidir. Şu çizginin tam dışına. Heh. Ondan sonra şuraya eğim alıp direkt okumuzu atarsak eğer okumuz B site arkasına gidecektir.
İleriyi tarıyorum.
Ve buradan çok kişi görünecektir arkadaşlar. Evet dostlar, sıradaki okumuzdayız. Bunu B Heaven'dan B site arkasını dediğim şurayı görebileceksiniz arkadaşlar.
Şurası.
Bu okumuz oldukça hassas bir oktur. Biraz sağa, biraz sola, biraz yukarı, biraz aşağı götürürseniz okumuz yüzde yüz gitmeyecektir. Ondan dikkatli dinleyin. Şu köşeye kendimizi veriyoruz. Verdikten sonra elimize okumuzu alıp yukarı doğru bakıyoruz. Yukarı doğru baktıktan sonra şu drone'umuzun sağ, sağındaki çizgiyi, şurada beyaz bir nokta var. Çizgi. Yuvarlak. Onun üstüne getiriyoruz çizgimizi. Ondan sonra sekme bir yük full de okumuzu atarsak eğer arkadaşlar okumuz oradan sekip buraya düşecektir.
İleriyi tarıyorum. Şurası.
Evet, diğer okumuzdayız. Bu okumuzu B'den B garaj arkasına görebilmek için direkt kolaylıkla atabilirsiniz ve bu hızlı bir ok olacak. Bunun için direkt şu köşe kendisi verip şu sağ üstteki köşeye çift sekme shift yükle atarsanız, max yükle atarsanız okumuz buraya gidecektir ve çok kişi kolaylıkla görebilirsiniz arkadaşlar.
İleriyi tarıyorum. Şurası. Şurası.
Evet arkadaşlar, sıradaki okumuzdayız. Bunun için T-Base'deki şu tekerleğin şurasına kendimi, kendimizi yaslamamız yeterlidir.
Şurası. Şurası.
Ondan sonra eğimimizi şuraya nişan alıp sekme iki yük ikide bırakırsak eğer okumuz
İleriyi tarıyorum. Şurası.
buraya düşmüş olacaktır.
Şurası.
Şimdiki okumuz ise arkadaşlar B site'dan B site arkasını gösterebilen, garaj arkasını gösterebilen bir ok olacaktır. Bunun için şu köşeye kendimizi yaslıyoruz.
Şurası.
Okumuzu el, elimize alıp şu hizayı şöylemesine yaparsanız eğer
İleriyi tarıyorum.
yük sıfır, yük bir, sekme sıfırda atarsanız okumuz garaj arkasını size gösterecektir.
Şurası.
Sıradaki okumuzdayız. Bu oku B Heaven'a atacağız. Ama nereden atacağız? Hemen B bağlantıdan B Heaven'a kolaylıkla şu üstten bir ok atacağız arkadaşlar.
Şurası. Şurası.
Bunun için birinci, ikinci basamağın başlangıcına eğim alıp tam şu okumuzun ucunu şu tahtaya değdirerek sekme sıfır yük full okumuzu atıyoruz.
Şurası. İleriyi tarıyorum.
Okumuz buradan gelip B Heaven'a düşecektir. Sıradaki okumuzdayız. Bu oku B site arkasından vent açacağız arkadaşlar.
İşaretimle.
Vent'te olan kişileri görmek için. Onun için hemen kendimizi şu duvarın çizgisine yaslıyoruz. Yasladıktan sonra şuraya aim alıp yük birde atıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
İsterseniz yük ikide de atabilirsiniz.
İleriyi tarıyorum.
Yük birde attığınızda okumuz buraya.
Şurası.
Yük ikide attığınızda okunuz buraya düşecektir arkadaşlar.
Şurası.
Evet arkadaşlar, sıradaki okumuzdayız. Bu ok aşırı O P bir ok. Bunun için T-Base'e gelip şu köşeye kendinizi ayırmanız yeterlidir.
Şurası.
Ondan sonra okumuzu şu ikinci çizgiye ayarlıyoruz. Şu çizgimizi ikinci köşeden tam ucuna ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra sekme bir yük full atıyoruz ve okumuz B side'ın içine gidecektir.
İleriyi tarıyorum. Şurası. Şurası.
Bence aşırı O P bir ok ve fake ok bu. İsterseniz gerçek ok olarak da atabilirsiniz ama ben fake ok olarak öneririm. Evet arkadaşlar, sıradaki okumuzdayız. Bu oku tesadüfen buldum. Tam videodan çıkmıştım, videoyu kapatacaktım, bir tane ok atayım dedim ve tesadüfüne çok güzel bir ok buldum. Bunu hemen sizlere göstereyim dedim. Bunun için
Şurası.
bir, iki, üç şu çizgiye eğim alıp elimizi bıçak. Tam şu okumuzu böyle ayarlarsak Sekme bir büyük full.
İleriyi tarıyorum.
Okumuz oradan sekip sekip buraya düşecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomuzu like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız ben çok mutlu olurum. Bay bay.
Hanging from the yard arm.